Sacramento karargahından bütün sevenlere selamlar olsun. Güzel bir hafta sonu, mutlu bir hafta sonu diliyoruz herkese. Bugün 5 Aralık Cumartesi 2021. Komutanım, açılış için sendeyiz.
33 TM 01 Cihangir Göktaş, Birleşmiş Milletler.
Nasılsın komutanım?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Keyfin, moralin, neşen?
İyi, normal.
İyi. Komutanım, yine güzel bir videoyla başlayalım. Şartelleri yakacak, beyinleri yakacak, düşündürecek sorularla yine sizlerle beraberiz sevgili seyircilerimiz. Komutanım, küp şeker neden dört köşe değil de üçgen? Oldukça güzel bir soru.
Dört köşe, dört köşe de niye üçgen olsun küp şeker?
Şimdi komutanım bak, bu şeker.
Evet. Tamam.
Bu dört köşe. Neden üçgen değil?
İkisi de aynı şey.
Yani üçgen olsa mı iyi?
Sıfırdayız. Türkiye sıfırda. Şu an Türkiye'de küp şeker gösteriyor. Aynı şey, fark etmez.
Yani üçgen olamaz mıydı komutanım?
Kalıbı öyle.
Kalıbını yani ben diyorum ki küp, yani matematikte de dört köşe olduğu için mi şekere küp şeker diyorlar?
Evet.
Olabilir mi? Komutanım?
Küp şeker var. Ben üçgen, ben karışmıyorum o konuda.
Tamam hocam, komutanım karışmıyorsunuz da.
Ben karışmam, öyle konuya karışmam ben.
Yani neden üç köşe değil de dört köşe olduğundan küp şeker diyorlar?
Ya isterse yuvarlak olsun, ben karışmam.
Öyle mi komutanım?
Karışmam. Beni ilgilendiren bir konu yok.
Komutanım hiç astral seyahatle seyahat yaptınız mı?
Astral dediğiniz nedir?
Astral. Bilmiyorum.
Ne gibi?
Bir sorumuz bu.
Ulusoy da astraldır.
Ulusoy değil mi komutanım?
Tabii.
Hiç seyahat yaptınız mı?
Çok.
Neler yaşadınız seyahatte?
Neler yaşanması gerekiyorsa odur. Herkesin yaşadığı kadar benim de yaşamışlığım var.
Mola verdiniz, yemek yediniz, yol gittiniz.
Evet.
Başka neler oldu komutanım?
Varacağımız yere vardık. Odur yani, bir şey yok. Bir konu yok astral.
Yani bir yolun inişi varsa çıkışı da var diyorsunuz komutanım.
Astral dedikleri gidilmesi gereken yoldur. Gidilecek, dönülecek, tekrar gidilecek. Veya bir kere de gidilecek. Budur yani, astralda bir şey yok.
Komutanım her inişin bir çıkışı var mı?
Hepsinin var.
Çıkışın inişi var mı komutanım?
Hepsinin var.
Bir de komutanım bir atasözü var. Benim kafama çok takılıyor da bir türlü çıkamıyorum içinden. Diyor ki üzümü ye bağını sorma. Yani bağını niye sormayayım komutanım? Bağ zaten üzüm bağı. Ben o üzümü yiyeceğim, bağı soracağım, bağı soracağım, üzümü yiyeceğim. Bağ nerede?
Üzüm bağı dedikleri konu üzümü zaten bağlıyor, birbirine bağlıyor.
Ondan mı?
Koruktur. Koruğu niye sorsun ki sahibi?
Mantıklı bir cevap.
Karşıdan gören de der üzümü ye bağını sorma. Yani gelip geçiyorsun buradan, üzümünü yiyeceğim, bağı yiyebiliyorsan o da. Yiyemiyorsan ayrı konu.
Çayını getir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Türkiye'de dolar %50 zam oldu.
Ne olacak bu?
Çantalar eski fiyat, o da satılmıyor. Sen nasıl başkansın?
Ne gibi abi?
Yani piyasa durgun, piyasa durmuş. Millet malını satıyor Türk parasıyla. Dolar %50 yükselmiş. Türk malı yerinde duruyor.
Aldığımızı yerine koyamıyoruz.
Aldığımızı yerine koyamıyoruz. 80'e alıyoruz, 90'a satıyoruz. Bize telefon geliyor, mal kaç para? 120 diyor.
O zaman doları sokmayacağız abi ülkeye.
Ülkeye dolara sokmayacağız.
Sokmayacağız abi.
Ya da faizleri 1-2 puan yükselsin, yine geri aynı yerine oturur.
Geçen seneki dalgayı yaşıyor olabiliriz. İstifalar vardı.
Geçen sene dalgadandır.
İstifalar vardı.
Tabii, tabii.
Nerede o paralar? Nerede, nereye gitti?
Paralar nereye gitti? Paralar hepsi onlardı. Doları indiriyorlar, yükseltiyorlar, indiriyorlar, yükseltiyorlar. Ortada fakir eziliyor, zenginler paraya para katıyorlar.
Komutanım bunu Katar'dan yapabilirler mi? Katar zenginleri yapabilir mi?
Katar'da yapabilir, El Cezire'de yapabilir, Birleşik Arap Emirlikleri'de yapabilir.
Amerika, Amerika. Baş çimen Amerika abi.
Gel gel
Şu
Amerika yapıyor.
Hüsnü Bey alabilir mi sizi? Hüsnü Bey alabilir miyim?
Amerika yapıyor.
Geldim abi.
Gel abim gel, sen de için dök gel. Seklamatörümüzün müdürü
Amerikan, bu Amerika'nın oyunu abi.
çaydan kahveden komutanımızla yakından ilgilenen bir insan. Gel abi.
Amerika'nın oyunu ben diyorum.
Şöyle gel abim.
Eyvallah.
Gel abim. Hadi komutanımın çayı nerede? Neyse.
Niye Amerika'nın oyunu olsun abi?
Nerenin oyunu abim?
Amerika doları yükseltiyor.
Nerenin oyunu Sayın Müdürüm, Sayın Başkanım? O zaman senin oyunun bu. Sen durduruyorsun bu piyasayı.
Ben kimsenin oyunu, benimle ilgisi yok, ben karışmıyorum.
Abi 8 alıyor 5'e veriyorsun. Ne olacak dolar?
Ben yağlı boyacıda çöp döküyorum.
Ek.
Niye karışayım abi? Tüm dünya görüyor. Kör müsünüz Allah aşkına ya?
Abi ben körüm ya. Sen beni kör ettin.
Bana ne?
Dün ekmeği 2 lira.
Niye kör edeyim abi? Sen ne demek istiyorsun Allah aşkına?
Abi nereye gitti bu? Paralar nereye gitti?
Para sana sormaları lazım.
Paraları ne yaptın Celal?
Koskocaman adamsın. Yolda trafikte yürüyorsun.
Araba vuruyor.
Terörle mücadele bir çevirip bir kimliktir, bir alıp götürüp sorgulaması gerekiyor seni ya.
Sen niye sorgulamıyorsun? Sen nasıl başkansın?
Sen bu kadar saçmalığı nasıl üretebiliyorsun ya?
Sen nasıl başkansın?
Sen nasıl bir insansın? Nasıl üretebiliyorsun abi?
Ben insan de...
Olur mu canım?
Abi.
Olur mu ya?
Yoldan geçiyorum, araba vuruyor. Sen nasıl başkansın? Sen bu piyasayı Allah bullak eden sensin. Amerika'yı vuran benim diyorsun.
Ortalığı karıştıran Amerika. Sen nasıl vurdun? Vurmamışsın. Yalan söylüyorsun.
Şimdi Hüsnü Bey, kendinizi bir tanıtın. Hüsnü Bey iş yerimizin Hacı Baba'nın müdürü.
Hangi arabayı vurmuşum vurmamışım yalan söylüyor.
Arabayı demiyorum. Sen diyorsun ki Amerika'yı vuran benim. İncirliği vuran benim. Dolar Allah bullak olmuş. Amerika'yı vurdun.
Ne kör müsün? Araba orada duruyor, Cumhurbaşkanlığı forsu.
Arabadan ondan bahsetmiyorum.
Tüm dünya askeri olsanız ben sikinizi kesin dese sikini keseceksin.
Sen la sikimi gezse ben Zeki Müren mi olacağım?
Bana ne?
Ne demek? Ben seni keserim bak ha.
Nasıl kesersin ya? Ben komutanım ya.
Bıçağına ki kır. Sen
Sen benden bilgili mi olacaksın?
ben senden çok bilgiliyim.
Hiçbir sikimde değil kimse.
Sen sikin sokağa kalsın.
He? Ya değil.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Komutan benim diyorum sana, anlamıyor musun?
Hangi komutan? Hani rütben nerede?
Nasıl rütbe?
Kartını çıkart. Aha sana kart. Çıkart.
Ya ben kartla martla işim olmaz.
Sen var ya, senden olsa olsa çöpçü olur. Hiçbir şey olmaz.
Çöpçü sizden olur.
Aha kart.
He?
Çıkart kartını çıkart.
Kartla ne ilgisi var?
Aha benim polis kartım çıkart.
Manyak mıyım ben ya?
Manyak değil salaksın.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hüsnü Bey,
Buyur.
Kartla bozmuşlar akıllarını ya.
kendinizi bir tanıtın. Hacı Baba'nın müdürü, komutanımızın
Bak.
Seni üniversiteye almam ben.
yemeğinden, çayından sorumlu.
Üniversitenin kapısına uğrayamazsın.
Üniversite senin saçın sayısı kadar ben okudum.
Sen tutup da ben sana kasaturayı al, sikini kes diye kesemiyorsun.
He.
Sen adam değilsin zaten.
Ulan ben kasaturayla sikimi niye keseyim? Avrat diye mi keseyim? O zaman beni sikerler.
Ya bana ne yaparlar ya?
Ben erkeğim, ben erkeğim.
Erkek benim ya.
Sen neren erkek?
He?
Hani senin erkek...
Sen beğenemedin beni.
Hani kaç tane çocuğun var?
Niye çocuğum olması mı gerekiyor?
Ha, sen erkek değilsin o zaman.
Paşalar evlenmez.
Ben erkek adamım ya.
Şey çalışmıyor, makine çalışmıyor.
Sende makine çalışmıyor.
Paşalar evlenmez. Lütfen biraz
Bendeki makine çalışıyor.
He?
kibar olalım. Hüsnü Bey, biraz kibar olalım.
Fotoğrafçılara gideceksin. Ben ne bileyim sen makine çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Fotoğrafçıya gittim ben. Abi ben fotoğraf... Bak bak. Aha o arabayı vuran sensin bak vurmuş, mahvetmişsin.
He?
Yazık günah değil mi?
Hangi arabayı?
Aha oradaki bir çık aşağı in.
Arabada çizik yok ya, Allah var.
La ölmüş ölmüş.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Ne mi saçmalıyor?
Doğdum doğalı ben arabaya binmemişim. Arabada çizik yok.
O zaman başkan değilsin sen.
Sen ne dediğini biliyor musun?
Sahte başkansın.
Sahte olan sensin.
Ulan Cumhurbaşkanının bile Porsche arabası var mı? Sen nasıl komutansın ki senin şoförün yok, araban yok?
Ya ben sana öğretmek zorunda mıyım hangi arabayla geliyorum gidiyorum?
Az önce arabam yok dedin.
Ya hepsi benim gelen geçen arabalar. Tüm trafik benim.
Fabrikası sen mi? Sende mi?
Ya fabrikası da benim, mal mülk de.
Fabrikanın adı ne? Peugeot mu? Renault mu?
Ya ne Peugeot'su abi, sen ciddi mi konuşuyorsun ben?
Bende BMW var. Ciddi Mercedes fabrikasının sahibi benim bak bak.
Ben de seninle ciddi konuş.
Almanya'da Benz.
Sen bir sikimde değilsin affedersin.
Seni sikin sokağa kalsın.
He? He, Almanya'nın da amına koyayım, Amerika'nın da, tüm dünyanın da.
Biraz kibar olalım.
Koyma koyma. Şimdi
He?
Avrupalıyız. Bir saniye Hüsnü Bey.
şeyde dinleniyor. Kibar konuş bak.
Adam gibi çalış, adam gibi siktir ol git.
Nereye gideyim?
Nereye gidersen git.
Cehennem dibine.
Tüm dünyaya söylüyorum ben, sırf sana demiyorum.
Bana diyorsun adam gibi çalış adam.
Ya hepinize diyorum, Meister'im ben.
Ben şimdi gideyim mi?
Ben Meister'in kendisiyim. Tüm dünyanın Meister'iyim. Her devletin ilin.
Ulan demin başkandın şimdi meister oldun.
Sen anlamadın.
Neyi anlamadım?
Komutan da benim, Meister de benim.
Senden ne komutan olur ne meister olur.
Senden bir bok olmaz.
Senden hiçbir şey olmaz.
Sen üç kağıtçılıktan başka bir şey değil.
Ben üçkağıtçıyım.
Tabii abi.
Yazıklar olsun sana.
Sana yazıklar olsun.
Sen nasıl komutansın ya?
Sen nasıl insansın?
Benim gibi bir amire
He, ne amiri?
Başamir.
Ya bırak böyle soytarılıkla iş olur mu? Tiyatroculuk oynar öyle şey olur mu?
Tiyatro diyor.
Ciddi konuşuyoruz burada ya. Sen Uğur Dündar'ın karşısında Mehmet Ali Birand'ın, Amerika'daki spikerlerin, dünyadaki spiker karşısına geçip böyle konuşamazsın ya.
Konuştum. Hepsine konuştum.
Ben de böyle konuşurum.
Ben İstanbul'da Uğur Dündar affedersin tuvaletleri kontrol.
Sen anlamıyorsun. Sen benim hürlüğüme el süremezsin.
El sürmedim ki. El sürmedim. Senin hürlüğüne ben karışamam.
Ben tüm dünyaya kızarım da kızmam.
Herkes.
Severim. Dünya benim oğlumdur, kızımdır. Sen beni nereden Sen beni nereden tanıyorsun ya?
Demin vuruyordun, sikiyordun, şimdi seviyorsun. Buradan tanıyorum.
O konu başka, anlamadım ki.
Buradan tanıyorum.
Sen BM'i nereden tanırsın? Birleşmiş Milletler. Kapının Eyüzü Besmele açılıp kapanmasını ben herkese hakkımdır sorarım istedikten sonra.
Sen besmele çekmesini biliyor musun?
Sen biliyor musun? Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Hadi söyle, elham okur musun? Sen Müslüman değilsin.
Hüsnü Bey, bu sabah kahvaltısında
Abicim bu işleri geçeceksiniz.
Bak dinle, bak dinle.
He.
komutanımızın kahvaltısını neden eksik verdiniz?
Hayır, eksik vermedim. Siyah zeytin, yeşil zeytin, iki çeşit peynir, domates, hıyar, efendime söyleyeyim bal, doğru mu? Reçel var mıydı? Sıcak pide, ince tırnak. Heh, komutanım diyorsun. Dün ekmeğe ben 2 liraya aldım. Bugün gittim bana 2 pideye 5 lira para aldı. Sen nasıl komutansın ki bunlara dur demiyorsun? Nasıl satar 180 gram pideyi 2,5 liraya? Garip, millet gariban acından ölüyor. Nasıl alacak bu pideyi? Sen yarım pideyle doyuyorsun.
Üretim yok abim, dışarıdan geliyor hep.
Abi üretsinler.
Yok, hep satıldı fabrikalar, her şey satıldı.
Topraklar satıldı mı? Konya arasının şeyi, arası Türkiye'ye yeter. Türkiye dünyayı da doyurur.
Abi sıfırdayız, saçmalama ya.
Anlamadın. Bak dediğimi.
Süleyman Demirel de saçmalayamaz, Biden da, hiçbiriniz de saçmalayamazsınız.
Ya Biden'ı boş ver.
Ben zaten konuşmam bu konu hakkında. Böyle iş olur mu ya?
Olmuyor da yapmış.
Sıfırda benim masamdan başka bir tane bir şey kalmıyor ki dünyada. Kainatı gezsen. Sen benim masamın üstünü böyle ettiğin kelimelerle gezip dolaşamazsın ya.
Hangi masa? Dolaşmadım ki.
Ama yapamazsın ki, ben doğdum doğalı ben evrak taşıyorum masamda.
Yapamam.
Masamı içine koyup çıkartan seni ilgilendirmez ki.
Hangi masa? O masa nerede? Yani bu masadan bahsediyorum.
Kimseyi ilgilendirmez.
Orası. Amenna. Senin sorunun da. Bu
Senin sorunun, benim sorunum niye olsun?
yok yok, o masa diyorum.
He.
Sana ait, bana değil.
Anladık.
Heh, ben masana karışamam. Evraklarına karışamam.
Kimse karışamaz.
Ha, kimse karışamaz.
He.
Da senin o masan nerede? Özel yerinde mi?
Öyle konulara, öyle bip bap özel şahsi, özel mülkiyet, özel mülkiyetin içine bip bap girip çıkamazsın.
Ofisinde mi? Evet.
Dünyaca yasak.
Nereye gireyim çıkayım o zaman? Camiye mi gireyim çıkayım?
Hiçbir yere giremez.
Tuvalete mi gireyim çıkayım? Lan acından ölüyorum, acından.
Ama böyle sen turbo nitro yapmış gibi böyle durmadan fişek gibi kendini bir durgunlaştırıp bir havai fişek gibi patlama yapıp tekrar geri çekildiğin zaman seni dünyaca tutar alırız.
Nereye alırsınız? Hapse.
Ruh siniri alırım.
Nereye?
Ruh sinire koyarım arkadaş.
Ruh sinir hastalığı.
Sen nasıl yapabilirsin böyle?
Ruh sinir hastalığı yok bende. Sende var o.
Nasıl yok? Sen sinir hastalığı var.
Ya konuşmana baksana, dövecek gibi konuşuyorsun ya.
Dövecek gibi konu. Ben sana abi kardeş gibi tavsiyede.
Gözlere bak. Ben senin abin değil miyim? Ben senin amirin değil miyim?
Abi kardeş gibi. Sen anlamıyorsun ki.
Neyi anlamıyorum?
Senin yaptığın yanlıştır.
Sen beni alırım diyorsun. Nereye alacaksın? Senin gücün yetmez bana.
Alırız abi.
Yetmez.
Neye gücüm yetmez ya?
Ya dünyayı çağır. Beni yakalattıramazsın. Ama ben seni yakalattırırım.
Ne gibi yakalattıramıyorum abi?
Çağır abi çağır. Çağır yakalattır beni abi, ben buradayım.
Hayır.
Hadi çağır. Hadi.
Hayır, ne gibi yakalattırmıyorum?
Kralını çağır. Kralını çağır. Çağır. Ben buradayım, kaçmıyorum. Çağır. Aldır beni. Ben seni aldırayım mı?
Ben seni 1970'lerden burada sicil davalı dosyalı DGM ile tartışarak tanıyan insanlarız biz seni.
Ben 1970'te
Sicillerden ben senin helikopterden ayağının takılmasına kadar bilen insanım.
lan ben 1970'te daha 1970 ben 1970 sen beni 1970'ten belli nereden tanıyorsun?
Mıh mıdır nedir? Sen beni nereden tanıyorsun? Sen benim ailemi nereden tanıyorsun? Yapamazsın ama.
Yaptım bile.
Ya nasıl yaptın bile ya?
Ya sen komutan da değilsin. Hiçbir şey değilsin.
Nasıl komutan değilim ya?
Neyse bu videomuzu noktalayacağız.
Öyle şey olur mu?
Olur, oldu işte.
Videomuzu
Olmaz.
Komutan da benim, amir de benim,
noktalayacağız.
Olmaz. Öyle değil.
kral da benim, paşa da benim.
Abicim öyle
Evet,
Sen hiçbir şey değilsin.
kızarak, darılarak, üzülerek değil bu. Bu konular öyle değil.
yeni müdürümüz de tamamdır arkadaşlar.
Tamam.
Hüsnü Bey de tamamdır.
İyilikle ayrılalım. Hoşça kal, dostça kal.
Tabii iyilikle ayrı.
Hüsnü
Çalıştığın kadar ruh sağlığına da bakmak zorundasın.
Herkese saygılar, sevgiler olsun.
Bey iki çay alalım.
Bende ruh sıkıntısı yok. Sende var. Bak sinirli konuşuyorsun.
Sen de ruh. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Gözlere bak. Gözlere patladı. Bak gözler çıyan gibi patladı.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak günde ben şimdi sana reçete yazmaya kalkışsam kalkışırım.
Sen doktor değilsin ki, nereye yeteceksin?
Kim doktor değil?
Sen doktor musun? Lan demin amirdin, kral oldun şimdi.
Ben maister mütehassısım. Sen ne diyorsun ya?
Meister?
He?
Meister ne?
Mütehassıs.
O ne demek oluyor?
Dünyanın mütehassısıyım ben.
Dünyanın müdürü benim, ben.
Öyle delilik olmaz.
Deli değilim ben, akıllıyım.
Delisin. Öyle şey olmaz. Akıl deli
Deli sensin.
Müdür tamamdır arkadaşlar.
sensin.
Müdür
Öyle durduk yere yalan söyleme.
Teşekkür
Ben
Bey, şöyle
ederim.
teşekkür ederim.
bir el sallayın, el sallayın.
Öyle şey olmaz. He.
İlginiz için
Bütün sevenlerimize buradan selamlar olsun.
Herkese sevgiler, saygılar.
saygı, sevgi bizlerden olsun.
Sacramento müdürümüz Bay Hüsnü
Bizleri unutmayın Kandemir.
Tabii Adana
Bizleri unutmayın.
Kandemir.
Kurttepe'de ilgilensin.
Kurttepe'de ilgilensin diyor komutanımız.
Kurttepe'de kurtlar mı geziyor? Onlar bizi yer.
<laughs> Kurttepe'de kurtlar gezmiyor abi.
Onlar bizi yer.
Ya dur.
Duramam. Seni seviyorum ben. Yakar mısın müdür bey?
Herkese selamlar, saygılar, mutlu hafta sonları
Yakar mısın? Seni çok seviyorum.
He.
Sana saygılar.
diliyoruz. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.
Öpücükler bizden olsun. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Rahatsız ettiysek özür dileriz. Saygılar bizden. Hoşça kalın.